açık deniz. Balkan şehirlerinde geçerken çocukluğum, her lahza bir alev gibi hasretti duyduğum. Kalbimde vardı Bayron'u betbah eden melal. Gezdim o yaşta dağları, hülyam içinde lal. Aldım Rakofça kırlarının hür havasını. Duydum Akıncı cetlerimin ihtirasını her yaz şimale doğru asırlarca bir koşu bağrımda bir akis gibi kalmış uğultulu mağlupken ordu yası dururken bütün vatan rüyama girdi her gece bir fatihanezan hicretlerin bakiyesi hicranlı duygular Mahzun hudutların ötesinden akan sular gönlümde hep ozanla beraber çaldadı. Bildim nedir ufuktaki sonsuzluğun tadı. Bir gün dedim ki istemem artık ne yer ne yar. Çıktım sürekli gurbete gezdim diyar diyar. Gittim son diyara ki Serhatlidir yerin Hala dilimdedir Tuzu engin denizlerin Garbın ucunda Son kıyıdan En gürültülü Bir met zamanı Gökyüzü Kurşunla örtülü Gördüm deniz dedikleri Bin başlı ejderi Gördüm güzel vücudunu Zümrütleyen deri Keskin bir ürperişle kımıldadı an be an Baktım ve anladım ki o ejderdi canlanan Sonsuz ufuktan aa ah, o ne coşkun gelişti o Birden nasıl toparlanarak kükremişti o Yelken vapur ne varsa kaçışmış limanlara yalnız onundu koca meydan ve manzara. Yalnız o kalmış ortada, asi ve bağruhun. Bin mağara ağzı açmış olurken uzun uzun. Sezdim bir aşina gibi heybetli hüznünü. Ruhunla karşı karşıya kaldım o med günü. Şekvanı dinledim ezeli muzdarip deniz. Doydum ki ruhumuzla bu gurbette sen deniz. Dindirmez anladım bunu hiçbir güzel kıyı. Bir bitmeyen susuzluğa benzer bu ağrıyı. Yahya Kemal Beyatlı'dan Açık Deniz şiirini seslendirdik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin.